Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Demiştim ki ben bu hesaptan devam edeceğim. Çünkü yeni sezon geldi demiştim. Ee, bugün de bu hesaptan devam ediyoruz. Hadi şundan bir karakter ver. Vermedi. Bu arada arkadaşlar büyük kutulardan kırk altı bir e, rakam verirse öyle veriyor karakter. Şimdi şunları alalım. Kabul edelim. Öbür hesap arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir büyük kutumuz var. Şunu alalım. Hadi be. yüz bin hasar görevi kaç veriyor? Bir saniye. Şöyle. iki yüz elli. dokuz düşman. Ama ben bu görevi ilk önce Jack'ininkini yapacağım. Sonra şeyinkini yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün her zamanki gibi her zaman konseptimiz Mega'ya gelmeye çalışacağız. Bence bugün Mega'ya geliriz. Hadi be, internet yapma. Dınk dınk dınk. Hasar verdim. İki düşman da öldürdüm. Tek. Ben burada duracağım. Öldüm. Ama sıkıntı yok. Çünkü benim amacım gol atmak değil. O sakın bizim kaleye atayım deme. Hoppala aldım. Hoppala aldım. Hop hadi be, öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Topa ne yapıyorlar bilmiyorum. Ben bir alayım şu topu. Şu topu bizim kaleden bir uzaklaştırayım. Hatta gole gideyim ben direkt. Oo, dınk dınk dınk. Hadi be. Olmadı. Orada bir sıkıştırdılar ve Bibi'den müthiş bir gol dedim, atamadı.
Oo. Bir bir yargı dağıtıyor. Çıtır yedi yüz yetmiş yedi adında arkadaşımız. Hayır. Top duvardan sekti ya. Şöyle hemen bir yargımı dağıtayım ben. Attım. İşte bu. İşte bu. Direkt kazandık sandılar maçı. Sonra ben şöyle bir alayım. beş, dört, üç, iki, bir. Şöyle tam köşeye. Hayır. Şöyle çektiğim hoppala. Hoppala durdum. Hadi be. Ve gol. At. Helal. Çok güzel. dokuz düşman öldür görevini direkt yaptık. Çıkış yapıldı. yüz otuz geldi. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi üç tane atlamışız direktmen. Şurada ben on elması alacağım sadece. yirmi oldu. otuz olsaydı keşke de olmadı. Goletta. Of. Bakalım hala bug'da duruyor mu? Da değil. Bug'da gibi gözüküyor. Bakar mısın? Çerçevenin içinde durmuyor muydu onlar? Yok. Önceki sezon. Surge'e bakalım. Ha, dışındaymış. Şu andakine geri dönelim hemen. Korgan yedi iki. Salla. Şimdi Jackie'nin görevini yapacağız. Görevi olan bir harita yok. O zaman direkt savaş topundan devam edelim arkadaşlar. Jackie'nin görevi de yüz bin hasar verdi herhalde. B'de de yüz bin hasar vereceğiz. Sonra Jackie'de de vereceğiz. Hatta ilk önce Jackie'de vereceğiz. Sonra B'de vereceğiz. Ve öldüm. Hmm. Hadi be. Oğlum bittiniz siz, bittiniz. Bittiler şu anda onlar. Çok kötü bir adama bulaştılar.
Oy, konuşmuyor. Vallahi çok sessiz oynuyorum. Bundan da sizlere özür dilerim arkadaşlar. Yani yanlışlıkla oluyor. Fark etmeden oluyor. Konuşmayan videoyu kestim sanıyorum. Yani konsantre oluyorum. Thanks, thanks. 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 Hadi be. Hoppala. Karakter yürüme. Hayır ya, orada yürüseydim mis gibi gol atardım ben ya. Adamın adı Aslan Parçası mı? Hayır. Onjan attı Piper.
Abi yine konuşmuyorum ben ve yıldız oyuncu ben oldum. Abi ben niye konuşmuyorum ya? Kafayı yedim. Ha. Arkadaşın karakterlerine bir bakalım ya. Yok, iyi, iyi güzel karakterleri yok o kadar. Ee, çift hesaplaşma açmış. Hadi hazır verelim. Etkinlik bakıyor. Etkinlik bakmaya gerek yoktu be ya. Çift hesaplaşma olsun ya. Görevim var diyecek. Hazır hazır. Ne yazdı bakalım. Kanka görevim var. İyi peki. Hadi hazır verelim. En azından ödül avında Jacky inşallah o haritadır. Yok bu harita. Bu haritada ilk defa oynuyorum. Aslında killeri bak burada alacaksın. Böyle burada duracağım. Şimdi bir yargı dağıtacağım. Hoppa hadi aldım. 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 Adamı aldım. dokuza sekiz. dokuza sekiz. Dink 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 dink. Hadi. Yes. Kankam yardım etti. Şimdi bakalım. Buraya doğru gelseler iyi olur. Sana o ismi yediririm bu arada. İsmi çok güzel bir isimdi. Bu arada ben ölürsem çok kötü olur. Öldüm. Bayağı verdik ama yirmi dörde yirmi bir. yirmi, yirmi altı oldu. Çok iyi. Helal. Thanks, thanks. Abi ben çok kötü oynuyorum. Vallahi Jacky ile bu harita olmaz. Zor biraz.
Abi ya. Yok. Çok kötü oynadım. Gerçekten çok az hasar verdim bir de. Yani noob gibi oynadım ben. Oynayamadım ve hadi be, ona da vursaydım keşke. Tamam, sıkıntı yok. Maçı yendik. Ödül avında iyiyimdir. Yok be, iyi de hasar vurmuşum. yirmi bin hasar kalmış. Çıkış dediğim. Görevi bitmiştir inşallah. Hazır dedi. Hazır verdim ben de. Şimdi bu maç kazanırsam inşallah şey olur. Ee, görev biter ve başka bir B'ye geçeriz. B ile biraz kasacağız. Kırılıyor mu? Arkadaş gidiyor, onları kırıyor. Ben de şunu kıracağım. Mami ya. Şu anda hoppala hoppala hoppala. Aldım. yedi. yedi yaptım. yedi üç. Çok iyi kill aldım. iki kill aldım. Abi El Primo attı. Sıkıntı yok. Gel Crow Crow. Gel Crow. Bro bro takılak. Oğlum her yere ulti. Öyle şeylere basa basa olmuyor kanka o işler be ya. Hadi be. Öldüm de. Sıkıntı yok, bizim takım çok iyi. Ee, benle Mami bayağı iyi oynuyoruz. Korganlı. elli iki Mami. Şurada da bir Mami varmış. Mami'yi de alırsam. Gel. Gel. Hoş geldin. Gel. Gel. Hadi. Hadi be. Alıyordum. Alıyordum. El Primo'yu alamıyorum. Olmuyor El Primo yani. Tamam, maç bizde ya. Aldık maçı. Aldım. otuz iki yendik. otuz ikiye yirmi dokuz. Güzel bir maçtı. Bu da bitti. iki yüz elli verdi.
iki yüz elli verdi. Kaça geldik? dörde geldik. Onda mega var. Mega'ya kadar gitmemiz lazım. Şimdi B'yi alıyorum. Arkadaşlar ben B'nin görevimi bitirip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tüm görevleri bitirdim. Levelini de atladım. Şunu da yaptım. Her şeyi yaptım. yüz otuz dokuzda geldi. Ama ona kadar gelemiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar görev yok. Bu görev var. Bu da e, yok şu anda. Bu da Brawl Pass. Öyle alınıyor. Brawl Pass'te alınıyor. E, o yüzden sadece bunları açacağız. Ama inşallah bir karakter çıkarırız ümidiyle bastım gitti. kırk bir verdi. Hiçbir şey çıkmadı. Bundan ne veriyor? Hiçbir şey. Bastım. elli dokuz verdi. Hiçbir şey vermedi. Hadi. Yok. Yine vermedi. Hadi bu büyük kutudan bir şey ver. Hadi. otuz altı. Bir şey geliyor. Dedim. Leon totemi. Aa, Shelly'nin hedef tahtası aksesuarı çıktı. Güzel. Hemen Shelly'nin şu hedef tahtası aksesuarına bakalım. Seç diyelim. Şimdi deneyeceğim, merak ettim. Hedef tahtası aksesuarı. Hadi bakalım. Aldım. Bastım hedef tahtasına. Vuramadığı zaman da mı vuruyor acaba? Dur. Adam bulayım bir. Nita. Bastım. Ha, uzaklara kadar mı atıyor? Dur, anlayamadım. Dur bir kere daha deneyeceğim. Tam anlamadım. Hedef tahtası dedim. Ha. Bastım. Thanks. Daha iyi vuruyor. Ta dibinden vurduğu zaman daha az vuruyor. Anladım şimdi aksesuarı. Tamam abi, aksesuarı anladık. Basıyoruz ve menzilimizi uzatıyor. Güzel.
Güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoş.